Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TNT patlatacağız ama patlatmadan önce bir şey göstereceğim. İşte burası kıracağımız yer ama buranın altı da var biraz. Şöyle uzun burası var. Şuraları da düzelteyim. Arkadaşlar şimdi hemen yukarıya çıkalım ve bu şeyi patlatalım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar hızlıca şöyle yapacağım, bismillah. Geliyor. Ha. Müthiş. Biraz daha patlatayım. İşte ben bunu bir yakacağım. Neyse. Kılıç alalım. Birazcık yani oynayalım ya. Ne alaka? Nasıl yani? Sen... Şimdi oldu. Hadi bay bay.